Milletvekilleri olsun, meclis olsa, cumhurbaşkanı olsa, en azından siz de benim kadar daha benden daha çok sormanız lazımdı. Siz diyeceksiniz ki bu kızımıza ne oldu, kim ne yaptı, nerede kayboldu, hangi noktada bulundu, bunu sormanız lazımdır. Ama maalesef şu ana kadar ne hiçbir parti ne büyükler, sadece bir parti dışında mecliste bahsetmişler. Öbür partiler de taziyeye tamam geldiler, hep bütün partiler geldi ama konuşmadılar. Mecliste en azından biraz da Rojin bahsini etseler daha iyi olur. De ki bu kızımıza ne oldu? Kim ne yaptı? Nerede kayboldu? Niye sahip çıkmadılar? Yurt niye geç haber verdi? O kameralar niye karışırdı? Son kamera siyah beyazdı. Kim o telefonu oraya bırakmış? Onu da bilinmiyor. Bunlar hepsi önemlidir. Sormamız lazım. Hep beraber soralım. Kızımıza ne oldu? Bu genç kızımıza, çocuğumuza ne oldu? Sadece Rojin de değil, öbür kızlarımız, öbür kadınlarımıza şiddet yapan hiç kimse kabul etmesin. Çarşıda olsa, köylerde olsa, mahallede olsa, birisi kadınlara şiddet yaptığı zaman hiç kimse kabul etmesin. Esnaf olsa, esnaflar el atıyor, diğerleri bakıyor, sanki film izlemiş gibi bakıyorlar. Kadına şiddet yapıyorlar, kimse ayırmıyor, kimse müdahale etmiyor. Burada bir çağrıda bulunuyorum, rica ediyorum. Kim nerede gördüyse kadına el kaldıran kişilere fırsat vermeyin. Sadece Rojin için demiyorum, bütün kadınlar için, küçük kızlarımız için, ablalarımız için, annelerimiz için onları koruyalım. Lütfen. Herkese teşekkür.